Şu anda iç hatlar giden yolcuya gidiyorum. İçeriye girdim. Arkadaşlar şimdi size dünyanın en iyi iki tane icatını göstereceğim. Birincisi uçuşta bebek ağlamasını duymamak için on numara. İkincisi de yastık, boyun yastığı, seyahat yastığı. <clears throat> Şimdi kapıdayım. Geldim, bekliyorum. Şu anda uçağa giriyoruz ve Dalaman'a doğru hareket başlayacak. Uçağa doğru ilerliyorum. Uçağa giriş yaptım. Merhabalar, hoş bulduk. Dalaman'a indim. Ee, giden yolcu bölümünden aktarma tarafına geçeceğim. Merhaba. Kulaklıklarımızı taktık. Boyunluğumuzu <clears throat> taktık. Hemen. Çok komik. Şu an kapıdan çıktık. Tık şehirdeyiz. Dışarısı da bu şekilde böyle. Çok da bir şey yok açıkçası. Şimdi bir Türk kafilesiyle karşılaştık. altmış bir numaraya bindik ve kırk beş sent ödedik. Şöyle. Şimdi şehir merkezine gidiyorum. Şimdi size böyle göstereceğim. Burası bence birazcık bay-, biraz değil, bayağı küçük bir yer. En azından şu, sadece şu gördüğünüz çevrede gezinebildim. Tren istasyonundan buraya kadar geldim. Dediğim şu şekilde bir şey. Burası belediye binası herhalde. <laughs> Babalar da burada duruyorlar. Tehlikeliler. Hava soğuk dediler. Kalın kalın giyindik. Hava yanıyor. Birden bir şöyle bir sokağı var. Şuradan girdik. Buradan devam ediyorsun. Burası opera. Burada Filarmoni, Slovenska Filarmoni yazıyor. Şöyle bir yer. Burası merkez gibi sanırım. Şurada bir heykel var, anıt. Daha sonrasında buradan böyle kaleye doğru giden bir yol.
Birazdan Cumil dediğimiz yer şurada kalacak. Kanalizasyondan çıkan bir adam. O adam kimse bilmiyorum. Ona <laughs> gideceğiz artık. Evet, burada şöyle bir şey var. Cumil diye. Şu, tam şurada burger'ın çaprazında kalıyor. Bu sokaktan geliyorsun. Orada pozlar verdim. Ben o pozları şimdi buraya birazdan koyarım. Az önce böyle lokal bir yerde bira içtik. otuz üçlük yerel bir bira. iki nokta on euro. Şimdi de nehirin kenarına geldik. Buradan bir on beş dakika sonra da otobüs durağına gidip, e, otobüse geçeceğiz. Sonrasında o proje alanına gideceğiz. Şimdi nehiri göstereyim, sonra çıkıyorum. Şurada böyle bir köprü var. Daha sonrasında burada insanlar... Burası food court herhalde ama şezlonglar var şöyle karşıda. İnsanlar takılıyorlar kafalarına göre güneşte. Böyle ara sokaklara geldik, daldık. Az önce yemek yedim falan. Böyle bir yer. Evet, asıl Old Town'a geldim. Burası daha güzel. Böyle bir yer var. Şöyle bir şey var ama bunun ne olduğunu tam yakalayamadım. Şimdi bak, fotoğrafını eklerim, koyuyorum. Günaydın. Şimdi odada çekmeyi unuttum çünkü büyük bir şokla karşılaştım. Şimdi dünyanın en iyi kahvaltısını yapıyoruz. Gösteririm ama nazar değer diye şimdi göstermek de istemiyorum.
Göster göster.
Ama bir göstereyim. Bakın. Al. Evet. Aa.
Yumurta geldi.
İşte bu. Adam ya adam geldi geldi. İki tane e, yeşil biber. Ondan sonra bir de çikolatalı ekmek. Nutellalı ekmek. Bir de bundan aldım. Şimdi bir de şey alacağım. Sosis ve yumurta. Şimdi odamı göstereceğim. Odayı gösteriyorum. Tık. Girdin buradan. Ben burada bu koğuşta bu yatakta yatıyorum. Burada Barış. Burada Vetko var. Manzaramız da böyle. Hava bugün kapalı. Daha sonra dışarıyı çekerim. Şimdi soğuk diye açmak istemiyorum. Ee, şimdi etkinlikteyiz, tamam mı? Bak böyle bir dalga. Evet, oturuyoruz herkes. Bunlar böyle kucak kucağa hesabı. Karşıya bak. Böyle.
Barış! Bak böyle malzemeler geldi. Ondan sonra buna tuval herhalde de tuval değil bu. Şurada boyalar var. Ablamız hazırlıyor. Ondan sonra böyle buralarda biz sanat yapacağız. Sanat. Burada da benim adım. Evet arkadaşlar, şimdi Art for Happy People muhabbetinin işini yapıyoruz. Şimdi göstereceğim, hepimize böyle şeyler verildi.
Heh, tamam.
Anlatacağım ve göstereceğim. Hadi bakalım.
Can someone give me my speaker?
Evet bak böyle.
It's always the Turkish guy. It's always the Turkish guy.
Böyle işler var. Tek tek gösterelim. Ben böyle bir şeye başladım da olmadı. Sen ne kadar güzel yapıyorsun. Şimdi bunun üzerine böyle hızlıca şunun olduğu gibi çiziyorsun. Ee, ondan sonra kağıdı yapıştırıyorsun. Daha sonra çektiğinde böyle bir şey eline geliyor. Bu daha sonra kuruyor. Kuruduktan sonra da markerla kenarlarına kontür çekiyorsun ve eserin tamamlanmış oluyor. Bu da böyle benim eserim. Zınk.
Beğendiyseniz abone olun lan.
Bu kadar basit. Tekrar söyle.
Beğendiyseniz abone olun.
Abone olun lan. Evet, şimdi Filistinlilerin e, kültürel gecesi var. O yüzden böyle ip gibi dizildik. It's my YouTube channel, say hello. Hello. <laughs> Ortam tekrardan böyle, işte hepimiz böyle ülkeler buraya takılıyoruz. Bizim alan burası. Yani Türk parası var ya, değersiz. Arkadaşlar şu an Filistin'in kültürel gecesindeyiz. İçeride kendi yemeklerini, kendi işte örf adetlerini, kendi ülkelerine ait bazı videoları falan gösteriyorlar. Şarkıları dinletiyorlar. Böyle burada her gün, kaldığımız her gün bir ülkenin kültürel gecesi oluyor. Ee, bizim de olacak. Daha sonrasında hepsini tek tek size böyle kısa kısa göstereceğim. Şimdi işte Filistin'in gecesi var. Dans ediyorlar hatta, başladılar, size gösteriyorum. <clears throat> Pardon, merhabalar, bir bakar mısınız?
Merhabalar.
Bir bana bakar mısınız?
<laughs> Açım.
Elini ver. Şu, şu kıyafetinizle, şu kıyafetinizle. Burada ne yapıyorsunuz? Evet, bizi şey yaptılar. Filistinli yaptılar. Sırbistan Cumhuriyeti görse pasaportumu iptal eder.
Selamlar.
Evet.
Ben de buradayım. I am from Palestine.
Merhaba arkadaşlar.
I am from Palestine.
Merhaba.
Duygu sen bayağı rahatsın bu arada.
Has to do military service for like six months or twelve months, but I uh, don't think most of them doesn't have to do that.
Yes. Yeah, this is our national. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğum hostelden çıktım. Hemen bizim evin önünde yapılan bir bisiklet ee, şey ne denir buna, parkuru var. Böyle bir yarışma düzenle, düzenlenecekmiş Bratislava'ya özel. Onun böyle etkinliğini, parkurlarını falan hazırlıyorlar. Böyle şey konser tarzı bir şey yapılacakmış akşam. Oraya doğru gidiyoruz. Sesleri duyduk. Hafiften de yağmur başladı. Bugünkü outfitim de bu. Her zaman olduğu gibi Galatasaray atkım. Burası sanırım konser alanı. Hemen şu yolun aşağısında start ya da finish finish line var. Hemen şurada, şu aşağıda olması gerekiyor. O yüzden böyle şu an burada bir, bir şeyler yapacaklar. İnsanlar yavaş yavaş toplanmaya başlandı. Bira falan içiyorlar bu arkalarda.
Krutá pravda, čo sme zhrnuli však.
Evet, bunlar da rap yapıyorlar.
Teraz ďakujeme pekne, Jakub es en dé. Krásny pod...
Sa vyučil za typografa, vojenčinu tvrdo odslúžil v Piešťanoch, no nenachádzal pochopenie Tak strhol do Prahy, kde robil v divadle F A V štúdiu, makal za
V nás malomešťanoch.
Burada yaşlı amcalarımız kıyafetlerini giydiler ve bir gösteri yapıyorlar şu an.
kamerou.
Evet, şurada hemen çekiliş yapılıyordu arkadaşlar. Oraya girdik ve çanta aldım. Ondan sonra iki tane baget aldık böyle. Uuu, gaza getiren. İlk önce bir hostele gideceğiz. Diğerlerini çağıracağız. Daha sonrasında tekrar hep birlikte buraya gelmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Evet, hazır bir ara böyle bir boşluk bulmuşken şimdi size arka tarafı göstereceğim. Bizim arka bahçemiz böyle. Arka bahçenin yalnız fena bir manzarası var. Arkamda kale var yani. Baksana şuraya. Kale resmen hani. Kilise var içinde ama ayrıyeten de bir kel kele. Kale. Diğer tarafta da şöyle bir şehir manzaram var. Şimdi ön kameradan daha böyle güzel göstereyim. Burası o şehir manzarası olan yer dediğim. Şöyle zaten oksijen ayrı, temiz. Kale baksana ya. Metonya. Leyla ile Mecnun izleyenler bilir. Böyle yürüyorsun. Şurada böyle grill alanları falan filan var. Ondan sonra ufak bir mutfak var yine bunun içinde. Burada yağmur yağdığında buradaki eşyaları böyle buraya koyuyoruz. Ateş yakılıyor falan, böyle oturuyoruz böyle buralarda. Ondan sonra kaldığımız yer böyle bu. Bunun arka tarafı var. Şuradan böyle ilerledikçe erik, elma, zart zurt onların bahçeleri var. Şöyle aralarda falan. Zaten bak bir şeyler var. Şu hemen arka tarafta da böyle minik sesler geliyor şu an telefona da. Aşağıda o bahsettiğim bisiklet parkuru var. Oraya da gideceğiz. Ama şu anda Cultural Night ile ilgili bir şeyler hazırlanıyor. O yüzden içeriye geçmek zorunda. Daha sonrasında oraya da gideceğim, göstereceğim. Şimdilik ciao. Şimdiki etkinlikte biz Türkiye'nin adetlerini falan böyle tanıtıyoruz. Ee, şu anda ilk önce kına gecesini yapıyoruz. Daha sonrasında sünnet gösterisi yapacağız. Şimdi bak izleyin. Evet, e, şu anda sünnet muhabbeti geliyor. Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz üzere Türk kültürünü tanıttık. Sünneti ve kına gecesini, işte bizim en çok bilinen Türkiye içinde. Daha sonrasında şimdi bitti aktiviteler. Ee, akşam yemeği için aşağıdaki restoranta gidiyoruz.
Hi.
Hi.
Hi guys.
No, I want to be there.
Come on.
Şimdi az önce bahsettiğim gibi insanların ısınması, kaynaşması, bu parkurun startını beklemesi için yapılan bir yer.
Çeşitli markalar var burada. Örneğin Skoda gibi, işte Nike gibi falan.
A Štiavnica spieva so mnou samozrejme.
Burada böyle kendi karavanları var. İnsanlara hem reklam yapıyorlar hem de bu insanlara ücretsiz olarak bir şeyler böyle veriyorlar.
Nie som to ja, čo chcel odísť, premárnil som veľa času, pomalým hadier pár vo dverách, dám ti ešte pusu.
İşte şapka, işte şak şak şeyleri falan. Şu anda bir konser var. İnsanlar buradalar. Kendi kendilerine eğleniyorlar. Kimseye herhangi bir sıkıntı vermeden.
A ideme všetci. Aj dáš sa vie, už nestačí, že uschnú tvoje slzy a nádej niet, láska je preč.
Ben de hemen şuradaki restoranta gidip akşam yemeğimi yiyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. E, elimin titreme sebebi açlıktan. Şu an biraz bulanıklık var. Gözümde bir perde indi.
Patates.
Patates ve kumpir bir şeyler.
Bolca.
Bu yani, bu benim. Arkadaşlar şu an kendi kültürel gecemiz, yani Türklerin kültürel gecesi. Size içeriği göstereceğim. Güzel olacak bu gece. Şimdi oraya geçiyoruz. Evet, bu şekilde böyle gösterimler yapıyoruz. Diğer ülkelerden insanlar bizim kendi kültürlerimizi de görmüş oluyorlar. Daha sonrasında bilgiler veriyoruz. Daha sonrasında da burada görmüş olduğunuz yemeklerden tattırıyoruz. En sonunda da kendi kültürel oyunlarımızı oynayıp hep beraber danslar ediyoruz.
Evet abi, nasıl yaptınız bu kahveyi siz?
Elleri yıkadım. Sevgimizi kattık.
Muazzamsınız.
Biraz tuz, biraz çamaşır suyu.
Ya sen hamarat mısın?
Allah aşkına.
Ee biraz da.
Sen yetenekli misin?
Sizden ricam, ben tuzu getireceğim. Zofia tuzlusunu verir misiniz?
Tamam.
Ya.
Türk kahvesini yaptık. Şimdi de Kahoot oynuyoruz. Türkiye ile ilgili sorular sorduk. Bilirlerse ödüllerimiz var. Türkiye'den getirdiğimiz özel ödüller. Ben en son dört içmiştim. Daha sonrasında bununla devam ediyoruz.
Dörtten armor.
dörtten sonra olmuştur da kaç say- saymadım. Şu anda klaba doğru gidiyoruz.
I don't remember.
İnanı, inanılmaz komik bir kulübe geldik. Ya içerisi var ya, huzur evi gibi ama.
tri sekundy, Štiavnica bude spievať.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Merhaba arkadaşlar, artık uyuyoruz.
Evet, ben içkim bitti.
<laughs> Artık Berkay odasına gidiyor.
Normal kafam da gitti.